Merhaba, bugün sizlerle birlikte E-Ticaret serüveninin ilk videosunu çekmiş olacağız. Bu video serisinde merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına yazabileceğiniz gibi ben de olabildiğince bunları cevaplamaya çalışacağım ve eğitim bilgisi seviyesinden ziyade direkt bu işe başlayabilmeniz için bütün adımları sırayla gezmiş olacağız. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım isterseniz.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. İlk aklımızdaki soru şöyle: e-ticarete nasıl başlayabilirim? Standart.
Öncelikle e-ticarete başlamak için tabii ki bir ürün grubu seçmeniz gerekiyor. Bu ürün grubunu da farklı analizlerle yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse siz bir marka mı olmak istiyorsunuz yoksa belli dönemsel olarak satış mı yapmak istiyorsunuz, para mı kazanmak istiyorsunuz? Bu sorunun cevabıyla başlayabiliriz. Eğer ki bir marka olmak istiyorsanız bir ürün grubu seçmeniz gerekiyor. Yani örnek vermek gerekirse son zamanlarda oluşturduğumuz bir marka Moya Dekor üzerinden gideceğim. Moya Dekor'un asıl amacı ev dekorasyon ve ahşap ürünleri. Tamamen dekorasyon üzerinde bir kitleyi hedef alarak bunun ahşap şömine olsun, duvar tabloları olsun, köşe ışıklandırmaları olsun gibi farklı seçenekleri olacak. Farklı ürün grupları, farklı ürün seçenekleri olacak diyebilirim. Biz bunun üzerinde kitlenerek gideceğiz gibi düşünebilirsiniz. Yani sizin oluşturduğunuz durumda da bir markanız olacak, güzel bir ismi olacak. Bunun .com'unun boş olmasına dikkat etmeniz sizin faydanıza olur. Daha sonrasında markanız ileride büyüdü, etti. Bu .com size sorun çıkartabilir. Çünkü herhangi bir şekilde bir nevi yasal hakkınız olmuyor onun üzerinde ve o adam o ismi kullanmaya devam ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Birincisi dediğim gibi com'u olması önemli bir durum. İkincisi bu marka ile ilgili konuyla alakalı güzel bir logo, güzel bir kurumsal yapı, altyapısı, güzel bir markalaşma şeklinde mailing imzası vesaireydi, mail imzası gibi bölümleri oluşturabilirsiniz. Ama eğer ki siz markalaşma yerine sadece ürün satacağım derseniz bu zaten biraz daha sizin için basit olacak. Şunu da örneğini şu şekilde vererek gideyim. Yazın en çok satılan şey nedir? Güneş kremidir, bikinidir. Siz sadece güneş kremi üzerine bir site açabilirsiniz. Güneş kremi satıyorum.com gibi düşünün. Bu tek sayfalık bir ürün olur veya sadece 3-4 parça ürünün satılabileceği site olur. Bu siteyi alırsınız, açarsınız, Google tarafında reklamlarına çıkarsınız, görsellerini hazırlarsınız ve 3 ay, 5 ay gibi dönemsel bir şekilde bunları satabilirsiniz. Bu aslında birinci seçenek ve en rahat olan seçenek. Neden? Çünkü dönemsel bir şekilde olacağı için siz siteyi açtığınızda Ürünlerinizi yükleyeceksiniz ve zaten direkt satışa hazır olacak. Burada aslında reklam tarafına biraz daha abanmanız gerekecek. Neden? Belli bir bilindik markanız olmayacak. Sadece para odaklı gitmiş olacaksınız ve kazanç odaklı olduğu için de dönemi olacak, dönemi bitecek, ardından devamı gelmeyecek bunun. Neden? Çünkü bir marka değil, bir oluşum değil. Ama siz marka olma yolunda giderseniz o dönemde de gidebilecek ürünler haricinde bütün dönemlerde satılabilecek ürünleri kendiniz devam ettirebilirsiniz ve bir bilinirliğimiz olur. Yani insanlar Moya Dekor'un kaliteli ürünler sattığını bilir. İşte bu ürün grubunda ya ben bu firmaya güvenebiliyorum, bundan devam edeyim satın almaya diyebilir gibi düşünebilirsiniz. Aslında birinci sorunun cevabı bilmiyorum yeterli oldu mu? Olmadıysa tekrar devam edebiliriz.
Evet, yeter. <clears throat> Yeterli, teşekkür ederiz. İkinci sorumuz şöyle, e-ticarete herkes başlamak istiyor. Bazıları başlıyor, devam ettiremiyor. Genellikle %75 civarında devam ettiremeyen insanlar var galiba. Burada peki asıl yaşanılan en büyük sorunlar ne? Bunu merak ediyoruz.
Sizin de söylediğiniz gibi asıl yaşanılan en büyük sorun sabır. Yani böyle e-ticaret ürünlerimi yükledim, reklam çıktı, anında satış gelecek diye bir şey yok. Yani siz elinizden gelen emeği vereceksiniz, her şeyi mükemmel bir şekilde yapacaksınız. Ardından sabretmeye başlayacaksınız. Aslında orada sabreden kazanıyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi siz Google reklamı çıkmaya başladınız ve bir hafta çıktınız, 10 gün çıktınız, satışınız yok. Ama sitenize müşteriler de gelip gidiyor. Bu arada bunların da analizlerini yapmanız gerekiyor. Bunun için eklentiler var. Google, Yandex veya Hotjar gibi gibi farklı farklı eklentiler var. Hatta sonraki sorulardan biri de bu şekilde gelirse onları da zaten detaylandırırız. Siz sabrettiğiniz sürece illaki bir yerinden işin başlayıp devam ettireceksinizdir. Ama siz dediniz ki ya ben 1000 lira para harcadım, dönüşü almadım, artık kapatayım. Aslında bu bir nevi vazgeçmişlik gibi bir durum oluyor. Çünkü müşteriler sizin sitenize geliyor. Bakıyor, gidiyor, bakıyor, gidiyor. Bir zamandan sonra güven algısı olması gerekiyor. Yani siz kimsiniz? A.com, B.com. Tamam, ben açtım sitemi. Her şey çok güzel, görsellerim çok güzel. Ama yani bunu kötü yöne kullanan insanlar da kötü bir tasarım yapmıyorlar ki. Onlar da gayet güzel bir şekilde ticaret sitesi yapıyorlar. Onlar da satışlarını güzel kanallarda sunuyorlar insanlara. Ki bizim toplumumuzda genelde dolandırılma, online tarafta her ne kadar satışların yüzdesi yıllara bazında artsa da dolandırılma olduğu için insanlar güvenmiyor. Bu yüzden birinci ay gelmiyor. Hatta şöyle bir oran var zaten. 90 gün süresi var. 90 gün içerisinde belli bir oranda sizin siparişleriniz yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Yani remarketingde, retargetingde bunları aslında bir nevi arkadan müşterileri besleyerek satışa dönüştürebiliyorsunuz. Bu sayede de sizin o sabrınızın işte meyvelerini yaklaşık 90 gün içerisinde görmeye başlıyorsunuz ama 10 gün reklam çıktım, satış gelmedi diye bir durum yok aslında. Orada bıraktığınız anda vazgeçmiş oluyorsunuz. En büyük sorunlardan biri bu. İkincisi tabii ki eleman durumu. Bu bütün herkesin muzdarip olduğu bu durum. Yetişmiş e-ticaret üzerine elemandan ziyade bütün herkes e-ticaret uzmanı, bütün herkes e-ticaret yöneticisi, bütün herkes e-ticaret müdürü. Ama bunun teknik tarafına ne kadar hakimiz veya gönderi konusunda, lojistik konusunda ne kadar hakimiz? Bu kademeleri görmeden direkt ortadan giren bir e-ticaret üzerine teknik tarafı olmayan birini düşünün. Şimdi böyle olduğunda sizin işleriniz kilitleniyor. Neden? Biri geliyor size diyor ki bu eklentinin bedeli 5000 TL, 10.000 TL. Veya altyapı firmalarıyla anlaşma yapıyorsunuz. Ama hangi maddenin hangi içeriği olduğunu bilmeden anlaşma yapıyorsunuz. Bu kargolar için de geçerli, affiliate firmaları için de geçerli, reklam yönetenler, SEO'cular vesaire vesaire, bu çok fazla dallandırılabilir. Aslında bu işin temelinde o çekirdek yetişmeyi bu arada bu hızlandı. Üniversitelerde eğitimi de verilmeye başladı. Ama özellikle 30 yaş üstü jenerasyon diyeyim. Onlar biraz daha bilgili çünkü temelden gelmiş oluyorlar. Biraz daha böyle 20'li yaşlara gelindiğinde ortadan girilmiş oluyor ve şey olmuyor. O temel düzey bilgiden ziyade orta düzey bilgi, onu o kişi yapsın, bunu bu kişi yapsın, fiyat sorgulama yok gibi gibi farklı etkenler var. O da aslında eleman konusu biraz daha şey olabilir. Etkileyici olabilir, sorunlardan biri olabilir. Diğeri zaten lojistik. Kargo konusu gerçekten büyük sıkıntı. Orada kargoyu iyi belirleyip güzel fiyat analiziyle şey yapmak gerekiyor. Bu arada bunun haricinde şeyler de var. İşte altyapı firmasını güzel seçmeniz gerekiyor. Reklam çıkacağınız ajansı veya şahsı içeride barındıracaksanız bunları iyi seçmeniz gerekiyor. SEO yapacaksanız SEO'cularınız ne yapıyor, ne ediyor, bunları takip etmeniz gerekiyor. Gibi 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 aslında çok fazla sorun çıkarabilecek segmentler var. Ama bunların birinci sırasındaki kargo firması, ikinci sırasındaki eleman, üçüncü sırasındaki vesaire vesaire diye gidebilir.
Yani en büyük iki sorun aslında birincisi yetişmiş eleman ve sabır diyorsun.
Yetişmiş eleman. Ve sabır, evet tabii. Az önce madde söylerken unuttum.
Başlangıç olarak sabır.
Aynen ve sabır.
Yani sabrın sonu selamet olduktan sonra biraz işinizi büyüttükten sonra yetişmiş elemanları kullanmanın daha doğru olacağını düşünüyorsun.
Aslında şöyle, sabrettikten sonra yeni yetişmiş elemandan ziyade yetişmiş elemanla o sabır evresini çok daha rahat atlattırabilirsiniz. Yani çünkü yetişmiş eleman zaten size o sabrı destekleyecektir. Yani şöyle düşünün, siz işi bilmeyen bir kişiyle birlikte e-ticaret yapıyorsunuz. Siz patronsunuz, parayı koyansınız. O kişi de e-ticaretçi sizin yanınızda. Şimdi o bir çok ileri düzey bilmiyor. Tecrübesi yok. Sizin de tecrübeniz yok. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Birbirinizi kemiriyorsunuz. Ama diğer türlü olduğunda karşıdaki sizi defanslayabiliyor. Yani diyor ki, örnek veriyorum, ya bugün 100 kişi geldi. Dün 50 kişiydi. Bugünkü gelenlerin sitede durma dakikaları daha fazla. O yüzden aslında biz iyi şeyler yapıyoruz. İşte veya oturur Yandex Metrika gibi metriklerden veya Hotjar'dan müşterilerin ekranlarını izler, analiz yapar. Biz şunu doğru yapıyoruz, bunu yanlış yapıyoruz. Her zaman bir işte dönüş olmuyorsa bunda bir yanlış var demektir. Yani bu kesinlikle tabii ki bir zamandan sonrası kader. O ayrı bir mevzu ama siz daha iyisi her zaman var diyerek düşünmeniz gerekiyor. Ben en iyisini yapıyorum diye düşünmemeniz gerekiyor.
Tamamdır, teşekkür ederiz. O zaman üçüncü sorumuz, aslında dört tane soru vardı aklımızda ilk başlangıç için. Üçüncü sorumuz, yani biraz da cevabını vermiş gibi oldunuz aslında ama marka nasıl oluşturulur?
Evet, onun cevabını aslında birinci soruda verdiğim gibi oldu.
Evet, birinci soruda verdiniz aslında.
Yani markanın oluşturma temelinde sizin bir ürün grubu seçmeniz gerekiyor. Güzel bir logo, sizi anlatan, sizin ruhunuzu yansıtan güzel bir tanıtım filmi olması gerekiyor ve bir hikayesi olması gerekiyor.
Aslında bir hikayeye bağlanıyor. Evet, anladım.
Tabii ya, bir hikayesi olması gerekiyor. Şöyle düşünün. Herhangi bir ürün, şu telefonu bile düşündüğünüzde ya bu telefonun bir müşteri gözünde hikayesi olduğu sürece bu telefon var. Yani bu telefonu aramak istendiğinde bu 10 bin liraysa bunun 1000 liralık şeyi de var. Ya müşteri neden sizin 10 bin liranızı alsın? Bu ürünün bir hikayesi olması gerekiyor. O yüzden hikayesi olan markalar her zaman bir tık öndedir. Çünkü müşteriye duygusal olarak dokunmak gerekiyor. Siz müşteriyi sadece alıcı olarak değil, müşteriyi sizin ürünlerinizi duygusal bir şekilde bağlayan bir kitle, bir aile görmeniz gerekiyor ki markanın bir ruhu olsun ve siz o markaya gerçekten kendini bağlayan müşteri kitlesi edinin.
Teşekkür ederiz. Aslında dört en çok sorulan sorulardan seçtiğimiz bu soru Sürecinde 4 tane sorumuz vardı. Dördüncüsü de iş modelime nasıl karar verebilirim diye geçiyor.
İş modeline analiz üzerinden karar verebilirsiniz. Örnek veriyorum, pazar
Yani bu iş modeli derken şimdi marka olmak mı yoksa farklı bir şey mi bu iş modelinde bahsettikleri?
ikisinin ortağı. Yani iş modelinden kasıtları şey sanırım diye düşünüyorum. Hani ben neleri satabilirim o dönemsel. Yani marka olmayı zaten anlattık. Dönemsel ve markayı şu anda kıyaslayacağız. Şimdi marka oluşturmak istersem tamam, belki benim bir amcamın oğlu, dayımın oğlu, halamın oğlu vardır, fabrikası vardır. Ben ondan ürünleri alarak pazarlama yapabilirim. Bu şekilde bir giriş yapabilirim. Ama iş modelini oluşturmak aslında bundan ziyade sizin efor sarf ettiğinizde ne kadar geri dönüş alacağınızla ilgili bir durum. Yani şunu demek istiyorum. Girdiğiniz pazar yerlerine, girdiğiniz yurt dışındaki pazar yerlerine veya e-ticarette şöyle bir durum vardır. Bir kelimeyi yazdığınızda, örnek vermek gerekirse masaüstü şömine. Siz bu kelimeyi Google'a yazdığınızda fazlasıyla reklam çıkıyorsa demek ki orada bir rekabet var, orada bir kapışma var, orada bir pazar var. Bu tamamen bu anlama geliyor. Ama siz o kelimeyi yazdığınızda sadece iki tane firma reklam çıkıyorsa orada demek ki rekabette bir sıkıntı var. Sizin attığınız taş, ürküttüğünüz kuş kadar dönüş olmayacak mantığını düşünebiliriz. Şimdi orada da işe karar verirken pazar yerlerine girersiniz, çok satanlara bakarsınız. Bunların bu arada eklentileri de var. Onların da bilginiz olsun. O eklentileri de kullanabilirsiniz. Hatta bu konuda pazar yerleriyle bile diyalog sağladığınızda size destek oluyorlar. Adını vermeyeceğim bir pazar yerinin. Şu anda büyüklerden biri. En çok satılan, en çok aranan 50 kelimeyi listeliyordu. Pardon, 500 kelimeyi listeliyordu. Şimdi orada baktığınızda zaten ilk 50 tanesinden bir tanesi spesifik oluyor. Ya tabii ki Apple, Samsung, işte cep telefonu, bilgisayar vesaire bunları geçiyorum. Ama bilmem ne köşe lambası, bilmem ne perdesi. Bunlar eğer ki o 50 kelimeye giriyorsa demek ki orada bir şey var. Orada bir pazar var gibi düşünmek gerekiyor. Bu da bir nevi pazar yeri üzerinden bakarak ki kitlenin en rahat bir şekilde görülebileceği yer pazar yeri, çünkü milyonlarca insan giriyor her gün. Onlar üzerinden bu ürün grupları da aslında şey yapılabilir. Bu ürün grupları seçilerek ya bu ürün grupları üzerinden marka oluşturursunuz ya da bu ürün gruplarını dönemsel bir şekilde hangi dönemde gidebileceğini düşünüyorsanız az önceki örnekteki gibi güneş kremi gibi, bikini gibi veya kış dönemi mesela bir dönem tekli siteler olduğunda botlar meşhurdu. 99 liraya botlar satılırdı. Tekli sitede satılırdı. Yani tekli site dediğim şu.
Şu anda çok fazla yaygın olmadığı için göremeyebilirsiniz. Ama bundan yaklaşık 7-8 yıl önce özellikle üst tarafta bir güzel bir banner olurdu. Bot üzerine işte botun şık bir görseli, alt tarafında güvenilir satıcı, SSL sertifikası vesaire vesaire. Onun altında birli bot 99, ikili bot 179, üçlü bot işte 249 gibi farklı kampanyalarla tek listeler olurdu. Sadece o sitenin içerisinde bot olurdu gibi. Hani dönemsel kampanyalardan kastımız bu diyebilirim. Ama ürünleri en rahat bir şekilde pazar yerlerinden bakarak analizini gerçekleştirebilirsiniz. Veya bunun haricinde Google'da da reklam bazında yazdığınızda orada rekabet varsa orada zaten iş var demektir.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. <clears throat> Bilgilerinizi.
Sonraki sorularınız olduğunda devam ederiz.
Evet, bu video bu kadar yapalım. Kısa tutalım. En azından e-ticarete başlangıç için neler yapılması gerektiğiyle ilgili güzel bilgilendirme oldu. Gelecekte daha da uzmanlaşmamız için daha detaylı sorularımızı hazırlayacağız.
Tabii. Yani yorumlar kısmında dediğim gibi yazılabilir. Onlara da cevaplayabiliriz. Herhangi bir şekilde çünkü kısıtlayalım vesaire insanlar bilmesin gibi bir derdimiz yok. Tamamen gelişim odaklı böyle detayı her şeyi sorabilirler. Bütün soruları içtenlikle cevaplayacağız.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.